Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Anacığım ağlama, evlatların yanında.
Şırnak şehitleri memleketlerinde derin bir acı ve gözyaşları içinde karşılandı. Jandarma uzman çavuş Altan Ceyhan memleketi Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesinde önce baba evine getirildi.
Tamam.
Helali kılınmasının ardından Paşa Camii avlusuna getirilen şehidin naaşı kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlığında toprağa verildi. Acılı anne ve babanın tabuta sarılarak döktükleri gözyaşı bu acıya yürek nasıl dayansın dedirtti. 24 yaşındaki jandarma uzman onbaşı Atakan Çiller, memleketi Osmaniye'nin Düziçi ilçesi Ali Bozlu köyüne getirildi.
Sen benim kader arkadaşımsın. Biz birlikte dönecektik.
Düziçi İrfanlı Camii'nde cenaze namazı kılınan şehidi 5000 Osmaniyeli uğurladı son yolculuğuna. Omuzlarda taşınan şehidin cenazesi Çamlık Mezarlığı'nda gözyaşları ve dualarla toprağa verildi. 27 yaşındaki jandarma uzman çavuş Selahattin Recep Güç, memleketi Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde toprağa verildi. Adalet Bakanı Sadullah Ergin'in de katıldığı cenaze töreninde hükümet istifa sloganları yükselince gerginlik yaşandı. Polisler yaklaşık 3000 kişi arasında slogan atanları alandan uzaklaştırarak ortamı yatıştırmaya çalıştı. Acılı anne ne yapayım ben diye askerlere sorarken henüz 2 aylık evli olan şehidin daha nikah defteri bile almadığı öğrenildi.
Allah sizi korusun oğlum. Meleklerim benim, meleklerim, meleklerim benim, yavrularım. Hepsinin ana kuzusu bunlar. Hepsinin ana kuzusu. Ne istiyorsunuz bizden Allah için, ne istiyorsunuz? Mutlu musun?
Hatay ikinci bir şehit acısıyla sarsıldı. Jandarma uzman Erbaş Gökhan memleketi Hatay'da dua ve tekbirlerle İskenderun şehitliğinde toprağa verildi. Şehit eşi Hülya Doruk'u bayan subaylar koluna girerek güçlükle teselli etmeye çalıştı.
Bayram görmedik, bayram görmedik, bayram görmedik ya Rab.
Oy.
Eşinin cenazesinde gözyaşları içinde adeta feryat eden Hülya Doruk, "Nasıl olur bu, niye gönderiyorlar oraya, kimin için, hesap versinler" diyerek acısını haykırdı.
Gönderdiler, ne görevi bu? Ne görevi? Kimi koruyorlar? Kimi koruyorlar?
Şehit jandarma uzman çavuş Aziz Orman da memleketi Kırşehir'de toprağa verildi.
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Nevşehir Tuzköy Havaalanı'ndan alınan şehidin cenazesi cenaze aracıyla Yelek beldesindeki baba ocağına getirildi. Şehidin babası Hacı Orman'ın güçlükle ayakta dururken annesi ve kardeşleri de gözyaşı döktü.
Şehitlerimizin de ruhlarına hibe ediyoruz, onların makamlarını.
Çok sayıda vatandaşın hüzünle uğurladığı şehidin cenazesi Yelek mezarlığında toprağa verildi. 25 yaşındaki jandarma uzman çavuş Ali Doğan'ın cenazesi memleketi Çorum'a getirildi. Yapılan törenle merkeze bağlı Karakeçili köyü Akdam mahallesinde toprağa verildi. Yüreği yanan baba acısını dökmek için feryat etti. Ancak bu acıya daha fazla dayanamayarak baygınlık geçirdi.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez subaylarım, kurban olayım ayağınızın altına.
Evli olan şehit Doğan'ın 2 aylık bebeği ise yetim kaldı.
Aşağı in. Kamera almıyorsan aşağı in.